EĞİRDİR'de pazar tezgahları tek tek denetleniyor. Vatandaşın güvenli ve sağlıklı alışveriş yapması amaçlanıyor.
Kaç kilo? 90 lira. Tamam. Hesabını.
Eğirdir Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri, vatandaşın sağlıklı ve güvenli alışveriş yapabilmesi için pazar yerlerinde denetimlerine aralıksız devam ediyor.
Şunu al. Abi şöyle buyur kardeşim. Bir yandan karıştırıyorlar.
Ekipler pazar tezgahlarını tek tek dolaşarak tartı aletlerinin doğruluğu, fiyat etiketleri, hijyen kuralları ve esnafın tezgah düzenini kontrol ediyor. Vatandaşın huzurlu bir şekilde alışveriş yapabilmesini amaçlayan zabıta ekipleri esnafa gerekli uyarılarda bulunuyor. Öte yandan Eğirdir Belediyesi tarafından yapılan açıklamada vatandaşların sağlığı ve esnafın düzenli çalışması için denetimlerin sürdürüleceği öğrenildi.